Merhabalar arkadaşlar, oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu tatlı mı tatlı oyuncağımızı inceleyeceğiz. Oyuncağımızın ismi benim ilk yazar kasam. Gördünüz mü ne kadar tatlı bir şey? Hemen birlikte açalım mı? Tatlı bir paket açılımı yapalım. Evet, bunları çıkartalım, kartonumuzu hop yok edelim. Öncelikle parçalarımızı bir çıkartalım. Bakalım bunlar ne işe yarayacakmış. Ay bakar mısınız neler çıkıyor içinden? Damla çikolatalı kurabiye karışımı. Mısır gevreği. Gördünüz mü? Bunları kenara koyalım. Bunlar markette kullanacağımız şeyler galiba. Bir tane muz çıktı. Kasamızın içini boşaltalım. Şöyle düzeltip size gösterelim. Kasamızın üstünde işlem yapmak için fiyatları yazmamız için olan tuşları bunlar kasamızın. Öncelikle bunu bir yerleştirelim. Daha sonra acil durumlarda müdürü aramak için veya bir çocuk alışveriş merkezinde kaybolduğunda anons etmek için bir tane telefon, mikrofon. Evet, bu da kasamızın, kasa yazıyor, parayı koymak için yeri. Bunu da yerine takalım. Evet. Evet, işte oldu bu kadar. Ve bu da tatlı mı tatlı bir tartı. Sebzeleri ve meyveleri tartabileceğimiz. Sanırım tartımızın yeri burası. Ve arkadaşlar bir tane ketçap koymuşlar. Daha bunun gibi nelerle oyun oynayabiliriz siz düşünün. Bu da kasamızın müşterilere fiyatı göstermesi için buradaki amblemi. Ve arkadaşlar fiyat okuyucumuz. Hatırladınız mı bunu, hani marketlere gittiğimizde ablalar okutuyor ya böyle düt veya abiler, hatırladınız mı? Hemen bip yapıyorlar ve fiyatını geçiriyorlar. Size bu kadar paraya ihtiyacımız var diyorlar. Bu da alışveriş sepetimiz. Bu da alışveriş sepetimizin kulpu. Bunu da böyle takalım. Gördünüz mü ne kadar şeker? Dilerseniz bunları içine dolduralım. Mısır gevreğimiz, damla çikolatamız ve muzumuz. Bunlar şimdi bizim alışveriş yaptığımız ürünlerimiz olsun. Burada bekletelim biraz. Bu neymiş? Aa, buradan ne çıkıyor? Bakın bakın. Aa, kasamızın içine koyacağımız paralarımız. Gördünüz mü? bir lira, yüz lira, on lira. Oo, çok zengin olduk. beş lira, yirmi beş lira. Bayağı da paramız varmış yani. Bir de ne koymuşlar içine? Kredi kartı. Gördünüz mü? Annelerimizde babalarımızda vardır mutlaka. Bunlar da bozuk paralarımız. Bakkallara gittiğimizde hani böyle kullanırız ya sakız alırken, dondurma alırken, o paralarımızdan. Bozuk paralarımızı da buraya koyalım. Hatta kasamızın içine yerleştirelim. Öncelikle kağıt paraları yerleştirelim ama yirmi beşi şu kenara alalım. Belki bir evcilik oynarız. Bir de bozuk paralarımızı yerleştirelim buraya. Şu bir lirayı da yanımıza alalım yine. Kredi kartını da müşteride kalsın, yanımıza alalım. Kasamızı kapatalım. Dilerseniz minicik bir oyun oynayalım sizlerle beraber.
Hoş geldiniz efendim. Neler almıştınız?
E, ben biraz alışveriş yaptım da parasını ödemem için kasaya gelmemi söylediler.
Öncelikle muzumuzu tartalım. Muzumuz hmm, bir kilo. bir kilo muz beş lira. O zaman bir de bunu okutalım. Dıt.
Dıt. Dıt. Evet efendim. Muzumuzu da aldıktan sonra toplam borcunuz kırk yedi lira yirmi beş kuruş.
yirmi beş liram var ama benim yanımda. Bir yirmi beş liram var, bir de bir liram var. Yani yirmi altı liram var benim yanımda.
O zaman üstünde kredi kartından çektirebiliriz efendim.
Peki.
Kredi kartından çektirmek için bazı düğmelere basalım. Evet, kredi kartımızı geçirelim kredi kartı çekme yerimizden. Dıt.
Peki, teşekkür ederim. Bugünkü oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz tanıtımımı, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.